Değerli BThaber.com izleyicileri, dünyanın en önemli teknoloji şovu olarak bilinen CES'i takip etmek üzere Amerika'nın Las Vegas eyaletindeyiz. 5 gün boyunca bu fuarı sizler için takip edeceğiz ve bu videoda fuardaki öne çıkan başlıkların hepsini görebileceksiniz. Neler bunlar? Özellikle sağlık konusu çok önemli, çok ön plana çıkıyor fuarda. Otomotiv teknolojileri çok fazla değer görüyor. A'dan Z'ye birçok otomotiv şirketi burada akıllı teknolojilerini ve akıllı otomobillerini tanıtıyorlar. Ve tabii ki elektrikli otomobillerini tanıtıyorlar. Bunun dışında komponentler çok önemli. Intel Qualcomm savaşına tanık oluyoruz burada. Kazananı belli ama sonra soru işareti. Videomuzda hepsini bunların uzun uzun göreceksiniz. Biliyorsunuz CES fuarını Tüketici Elektroniği Birliği ya da işte İngilizce ismiyle Consumer Electronics Association tarafından düzenlenen bir etkinlik. Her yıl Ocak ayında Las Vegas'ta düzenleniyor ve birliğin iddiasına göre 25 binin üzerinde ürün bu fuar sırasında tanıtılıyor. Az önce de söyledik, hep bahsediyoruz. Ürünler neler? İşte ekran ürünleri, otomobil teknolojileri, ses teknolojileri. Yani kısaca tüketici elektroniğiyle ilgili aklınıza gelebilecek her şey CES fuarında katılımcıların ve ziyaretçilerin beğenisine sunuluyor. Fuarda en ilgi çekici alanlarından bir tanesi Qualcomm standı. Qualcomm standında ve elektrikli otomobilin önündeyiz şu an. Biliyorsunuz dünyadaki Formula 1 benzeri organizasyonu Formula E adı altında elektrikli otomobillerle yapılıyor. Qualcomm da bu elektrikli otomobillerin en büyük destekçilerinden bir tanesi. Önünde bulunduğumuz araba Renault marka bir araba ve yarışma organizasyondaki otomobil markalarından bir tanesi Renault. Qualcomm buradaki bu otomobili sergilerken neyini gösteriyor, hangi teknolojiyi gösteriyor diye sorarsanız Formula 1'in biraz daha farklı bir özelliği var Formula E'de. Formula E arabaları pit stop yapmıyorlar. Pit stop yerine havadan yarış sırasında havadan aldıkları enerjiyle bataryalarını doldurarak sürekli bir şekilde dönmelerini, yarışı sürdürmeleri sağlanıyor. Fuarda çok ilgi çeken noktalardan bir tanesi bu ve açılışta da söylediğimiz üzere otomobil teknolojileri çok üst düzeye çıkmış. Bu da olayın yarış hali.
Fuarın en ilgi çekici alanlarından bir tanesi de ekran teknolojileri, televizyon teknolojileri. Bütün büyük markalar burada televizyon teknolojilerini, yeni televizyon teknolojilerini tanıtıyorlar. 4K önde her zaman olduğu gibi 4K teknolojiler, 4K ürünler çok ön planda. Ama bu sene büyük markalar özellikle kıvrılabilir ve bükülebilir ekranlarını buraya getirmiş durumdalar. Kıvrılabilir ekran, bükülebilir ekran ne demek, televizyon ne demek diye soracak olursanız da bu ekranlar sizin isteğinize bağlı uzaktan kumandayla İngilizce'de curve denilen hale getirip bükebiliyorsunuz ve izlediğiniz manzara olsun, bir maç veya bir tiyatro eseri olsun daha doğru, daha dolu bir şekilde görmenizi sağlayan teknolojiler bunlar. CES'in en ilgi çekici alanlarından bir tanesi sağlık teknolojilerinin tanıtıldığı alan. Biliyorsunuz sağlık konusu ve teknoloji son dönemde çok birbirine inanılmaz bir şekilde kızarmış vaziyette. Çeşitli uygulamaları burada görebiliyoruz ama en önemli uygulama nedir derseniz katılımcıların sağlıklı yaşamla ilgili yapabilecekleri yenilikler, ürünler burada tanıtılıyor. Spor yapmasıyla ilgili insanları teşvik edici uygulamalar burada gösteriliyor. Tabii ki hastane uygulamaları, tabii ki kan ölçümü, şeker ölçümü, uzaktan sağlık uygulamalarına erişim ve insan sağlık bilgilerine erişim gibi teknolojiler de yine fuarda tanıtılıyor.